Talebim var ve bir de <laughs> kaç gündür arkadaşlar istiyorlar benden.
Kaç gündür arkadaşlar istiyor. Kim o arkadaşlar?
Evet, istediği bir şarkı var benden. Tabii lojadaki arkadaşlarım ve hani çalışan ekiplerden. Benden birkaç gündür Hadise'nin Prenses klibini istiyorlar, şarkısını.
Prenses.
<laughs> Ve bir şey daha söylemek istiyorum Esra Hanım.
Kimler seviyor Songül'den dinlemeyi?
Hanım.
Ha?
Ee, Songül Hanım beni iki gündür, üç gündür Ajda Pekkan'a
Evet, söyle Gizem.
O gözlüğü taktığın zaman ama gerçekten telefonda gösterdim ya sana Yakarım Canı klibinde.
benzetiyor.
Aynı Ajda Hanım'a benziyorsun.
Sen diyor klipte oynadın herhalde diyor.
Evet.
Ajda Pekkan'a çok benziyorsun diyor.
Şilan'ın da İrem Derici'ye benzediği gibi.
Şiren, İrem Derici, Gizem, Ajda Pekkan.
<laughs> Evet.
Ben
Nazlı Hanım'sa size çalışan Nazlı Hanım aynı Demet Akalın.
Sizin eşin,
Demet Akalın, ben de Ayşegül Aldinç.
Evet. Evet. Siz ona çok benziyorsunuz.
Bitti. Peki.
sizin eşiniz benzeriniz yok Esra Hanım.
Esra Hanım, Ayşegül Aldinç size benziyor.
Kim?
Ayşegül Aldinç size benziyor. Siz Ayşegül Aldinç'e
Evet.
Hadi söyle bakayım, her istek varmış, Songül
benzemiyorsunuz.
Ve bir şey daha söylemek istiyorum şimdi.
talibiyle buluşacak. Ee, Songül'ü Songül yapan şarkıyla.
Ve bir şey daha söylemek istiyorum şimdi Esra Hanım.
Söyle.
Bunu Hadise canlı yayında söyledi. Ben bu şarkıyı dedi dokuz on tane çocukça çekmiş ve kucağında bir bebekle o yeğeni oluyor.
Evet, ne dedi? Evet.
Erkekleri buradan yanlış anlamayın, ders olsun diye söylüyorum dedi.
Bu şarkının sözleri erkeklere ders.
Bu şarkıyı. He. Ve biz bir baba evinde nasıl bir özgür yaşıyorsak dedi, evlendiğimiz zaman da öyle yaşamak istiyoruz dedi. Açıkça bunu kendi canlı yayında söyledi.
Ha, aslında kadınların isyanını anlatan bir şarkı.
Evlendiğimiz zaman de dedi.
Hiç öyle dinlememiştim. Dur öyle dinleyeyim.
Bunu kendi söyledi magazinde.
Buyurun efendim.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Orkestra.
Sağ olun. Ne zaferinden bahsediyorsun sen, savaşta aşkı karıştırmışsın. Çık o karanlıktan, siperinden, sen beni hep düşman varsaymışsın. Sen rekabet iste, ben buna bayılırım. Kadının gücünü hafife alma. Erkeklik gururun vardı sanırım, perişan olup zor durumda kalma. İstersen bana ukala mukala de, el üstünde tutulmuşsam hep ben kalırım. Prensesler gibiydim ben baba evinde, özgürlüğüme gölgeyi hakaret sanırım. İstersen bana ukala mukala de, el üstünde tutulmuşsam hep ben kalırım. Prensesler gibiydim ben baba evinde, özgürlüğüme gölgeyi hakaret sanırım.
İstersen bana ukala mukala de, prensesler gibiydim baba evinde. Sen prenses gibi miydin babanın evinde?
Evet. Bunu kendi sözlerim ama şarkıyı tabii ki ondan öğrendim.
Hayır, sen babanın evinde prenses gibi miydin?
Yok tabii ki hayır canım.
Her evlat babasının evinde prenses gibidir.
Tabii ki tabii ki nasıl büyüyorsanız anne baba evinde tabii ki yaşadığınız zaman, evlendiğiniz zaman da yaşayabilirsiniz yani bu şeyleri yani. Bu olay.
Peki Selami Bey gelecek. kırk dört yaşında. O da bir evlilik yapmış. O da evlat sevgisini bilen, e, Erzurumlu, şu anda hayatını yalnız sürdüren, spor yapan bir beyefendi. Hazır mısın?
Hazırım.
Alkışlarla Selami Bey geliyor.
Prenses peri sanıyor. Ne hata yapsam geri sarıyor. Mitolojiden biri sanıyor. Bendeki de saç o taç görüyor.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yunus, çok beğendim.
Ben gerçekten çok beğendim beyefendi.
Number one, number
Peki
Teşekkür ederim.
one.
Selami Bey merhaba diyecek, kendini anlatacak ama öncesinde bir reklam tanıtıcı ardından buradayız, ayrılmayın. Geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Merhaba.
Buyurun Songül ve Selami Bey.
Selam Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu öncelikle cumanız mübarek olsun. Herkesin cuması mübarek olsun buradan.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Nereden geliyorsunuz?
Ee, İzmit'ten geliyorum.
İzmit'ten. Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Ben e, e, kamu sektöründe özel bir hastanede e, hasta bakıcılık yapıyorum. Tek başıma yaşıyorum. E, bir evlilik yaptım. Üç tane kızım var.
Allah bağışlasın.
Yani söyleyeceklerim bunlar.
Ne kadardır yalnızsınız?
E, beş senedir yalnızım.
Beş yıldır bekarsınız.
Evet, beş yıldır bekarlık zor.
Zor mu bekarlık evlilik hayatından sonra?
Bekarlık zor. Onun için buraya Songül Hanım'ı on günden beri takip ediyorum. Ve ona aşık olduğum için buraya geldim. Ve ona talibim.
Peki evlilik hayalleriniz nelerdir?
Evlilik halinde yani insanca yaşamak, mutlu olmak. Yani en istediğim bayanda e, karşılıklı sevgi, saygı. Bunu isterim öncelikle.
Boş zamanlarınızda neler yaparsınız? Mesela nelerden hoşlanırsınız?
Boş zamanlarımda spor yapmayı, kitap okumayı, doğa yürüyüşünü e, severim.
Müziği sever misiniz?
Severim.
Biliyorsunuz ben müzikle uğraşıyorum. Müziği çok seviyorum.
Reklam aralarında bile burada kendi kendine söylüyorsun.
Evet.
Güzel bir şey. Evde...
Dinlemiştiniz deminki şarkı, deminki şarkı dinlediniz mi?
He? Duydum. Yani duymamak mümkün değil.
İçeride. Nasıldı sizce?
Harikaydı.
<laughs> Teşekkür ederim, sağ olun. Zaten hani müziksiz bir yaşam düşünülemez zaten bu hayatta.
Evet.
Peki iki kişiden yorum alabilir miyim Esra Hanım?
İki kişiden yorum almak istiyorsun.
Arkadaşım Sabiha'dan ve Hülya'dan.
Sabiha ve Hülya. Buyurun.
Ben önce beyefendiye bir şey sormak istiyorum. Bayanın daha büyük emelleri var. Şarkıcı olmasında sıkıntı yaratır mı acaba size sahne alırsa?
Yaratmaz benim için şarkı söylemesi.
Tamam, Songül ben çok olumlu görüyorum. İnşallah olur.
Peki, teşekkür ederim.
Hülya.
Ee, yani ben çok yakıştırdım aslında beyefendi de. Ee, yani gayet yakışıklı. İnşallah hayırlısı alır.
Teşekkür ederim.
Songül mü elektrik almaz?
Yok. Ee, beyefendi yakışıklı dedim. İnşallah olumlu olur dedim. <laughs>
İnşallah olumlu olur. Ezgi, bir şey mi söyleyeceksin?
Yorum yapacaktım. Songül ablayla içeride konuşuyoruz. Ben çok uyumlu buldum. Yani bence tanıma fırsatı vermesi gerekiyor.
Songül nasıl bir kadın? Yani hani şimdi bir kamera önü var, bir de kamera arkası var.
Böyle çok çılgın, sürekli şarkılar söylüyor içeride. Fotoğraf çekiliyoruz beraber.
Selfie mi yapıyorsunuz?
Evet.
Bol bol selfie'leniyorsunuz. Hazır mısınız Selami Bey?
Hazırım.
Alkışlarla açıyoruz. Songül ve Selami Bey buluşuyor.
Ah kalbim ben senden çok çektim, söyle nedir bu halim, valla sen delisin delisin. Olmaz ki böyle çarpılmaz ki, çıldırmışsın sanki, valla sen delisin delisin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Beni kaç gündür takip ediyorsunuz?
on günden beri takip ediyorum.
On günden beri.
Evet, takip ediyorum. Yani doğal oluşunuz, doğal oluşunuz, sempatik oluşunuz. O beni...
Ben de iki evlilik yaptım. Bir yirmi üç yaşında bir tane oğlum var. İzmir'de oturuyorum.
Evet. Ben...
Peki bir şey sormak istiyorum Selami Bey.
E buyurun.
Diyelim ki biz hani bu iş oldu hayırlısıyla hani evlendik, barklandık diyelim. Tabii her şey nasip ve kısmet derler.
Nasip tabii, her şey nasip.
Tabii kısmet.
Hı?
Ben zaten söylemiştim buradaki arkadaşlara da hani İstanbul'da oturmaya çünkü karar verdim. Bu sizin için bir sakıncalı mı acaba?
Benim için hiçbir yer, yani insan sevdikten sonra dünyanın bir ucu da olsa orada yaşamaya alışır yani.
Teşekkür ederim.
Songül, yakından tanımak ister misin Selami Bey'i?
Bir çay içelim, buyurun bakalım.
Niye öyle
Biraz heyecanlandım yani, heyecan. İlk, şimdi buraya ilk çıkışım, ilk talibim ve heyecanlandım tabii ki birden.
heyecanlandın? Elektrik mi var? Alkışlarla uğurluyoruz. Buyurun.
Ah kalbim ben senden çok çektim, söyle nedir bu halin, valla sen delisin delisin. Olmaz ki böyle çarpılmaz ki, çıldırmışsın sanki, valla sen delisin delisin.
Şimdi Demir Songül'e
Yok, e, yorum zamanı geçti. Başka bir şey söyleyecektim izin verirseniz.
söyle.
Şimdi ben bugün e,
Klibim var ve bir de <laughs> kaç gündür arkadaşlar istiyorlar benden.
Kaç gündür arkadaşlar istiyor. Kim o arkadaşlar?
Evet, istediği bir şarkı var benden. Tabii lojadaki arkadaşlarım ve hani çalışan ekiplerden. Benden birkaç gündür Hadise'nin Prenses klibini istiyorlar, şarkısını.
Prenses.
Ve bir şey daha söylemek istiyorum Esra Hanım.
Kimler seviyor Songül'den dinlemeyi?
Hanım, e, Songül Hanım beni iki gündür, üç gündür Ajda Pekkan'a
Ha? Evet, söyle Gizem.
O gözlüğü taktığın zaman ama gerçekten telefonda gösterdim ya sana Yakarım Canı klibinde.
benzetiyor.
Aynı Ajda Hanım'a benziyorsun.
Sen diyor klipte oynadın herhalde diyor.
Evet.
Ajda Pekkan'a çok benziyorsun diyor.
Şila'nın da İrem Derici'ye benzediği gibi.
Şiren, İrem Derici, Gizem, Ajda Pekkan.
<laughs> Evet.
Ben
Nazlı Hanım'sa size çalışan Nazlı Hanım aynı Demet Akalın.
Sizin eşin,
Demet Akalın, ben de Ayşegül Aldinç.
Evet. Evet. Siz ona çok benziyorsunuz.
Bitti. Peki.
sizin eşiniz benzeriniz yok Esra Hanım.
Esra Hanım, Ayşegül Aldinç size benziyor.
Kim?
Ayşegül Aldinç size benziyor. Siz Ayşegül Aldinç'e
Evet.
Hadi söyle bakayım, her istek varmış, Songül
benzemiyorsunuz.
Ve bir şey daha söylemek istiyorum şimdi.
talibiyle buluşacak. Ee, Songül'ü Songül yapan şarkıyla.
Ve bir şey daha söylemek istiyorum şimdi Esra Hanım.
Söyle.
Bunu Hadise canlı yayında söyledi. Ben bu şarkıyı dedi dokuz on tane çocukça çekmiş ve kucağında bir bebekle o yeğeni oluyor.
Evet, ne dedi? Evet.
Erkekleri buradan yanlış anlamayın, ders olsun diye söylüyorum dedi.
Bu şarkının sözleri erkeklere ders.
Bu şarkıyı. He. Ve biz bir baba evinde nasıl bir özgür yaşıyorsak dedi, evlendiğimiz zaman da öyle yaşamak istiyoruz dedi. Açıkça bunu kendi canlı yayında söyledi.
Ha, aslında kadınların isyanını anlatan bir şarkı.
Evlendiğimiz zaman de dedi.
Hiç öyle dinlememiştim. Dur öyle dinleyeyim.
Bunu kendi söyledi magazinde.
Buyurun efendim.
Teşekkür ederim.
Orkestra.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ne zaferinden bahsediyor. Peki, teşekkür ederim.
Hulya.
E, yani ben çok yakıştırdım aslında beyefendi de. E, yani gayet yakışıklı. İnşallah hayırlısı alır.
Teşekkür ederim.
Songül mü elektrik almaz?
Yok. E, beyefendi yakışıklı dedim. İnşallah olumlu olur dedim. <laughs>
İnşallah olumlu olur. Ezgi, bir şey mi söyleyeceksin?
Yorum yapacaktım. Songül ablayla içeride konuşuyoruz. Ben çok uyumlu buldum. Yani bence tanıma fırsatı vermesi gerekiyor.
Songül nasıl bir kadın? Yani hani şimdi kamera önü var, bir de kamera arkası var.
Böyle çok çılgın, sürekli şarkılar söylüyor içeride. Fotoğraf çekiliyoruz beraber.
Selfie mi yapıyorsunuz?
Evet.
Bol bol selfie'leniyorsunuz. Hazır mısınız Selami Bey?
Hazırım.
Alkışlarla açıyoruz. Songül ve Selami Bey buluşuyor.
Ah kalbim ben senden çok çektim, söyle nedir bu halim, valla sen delisin delisin. Olmaz ki böyle çarpılmaz ki, çıldırmışsın sanki, valla sen delisin delisin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Beni kaç gündür takip ediyorsunuz?
on günden beri takip ediyorum.
on günden beri.
Evet, takip ediyorum. Yani doğal oluşunuz, doğal oluşunuz, sempatik oluşunuz. O beni...
Ben de iki evlilik yaptım. Bir yirmi üç yaşında bir tane oğlum var. İzmir'de oturuyorum.
Evet. Ben...
Peki bir şey sormak istiyorum Selami Bey.
E, buyurun.
Diyelim ki biz hani bu iş oldu hayırlısıyla hani evlendik, barklandık diyelim.
Ne kadardır yalnızsınız?
E, beş senedir yalnızım.
Beş yıldır bekarsınız.
Evet, beş yıldır.
Zor mu bekarlık evlilik hayatından sonra?
Bekarlık zor. Bekarlık zor. Onun için buraya Songül Hanım'ı on günden beri takip ediyorum. Ve ona aşık olduğum için buraya geldim. Ve ona talibim.
Peki evlilik hayalleriniz nelerdir?
Evlilik halinde yani insanca yaşamak, mutlu olmak. Yani en istediğim bayanda e, karşılıklı sevgi, saygı. Bunu isterim öncelikle.
Boş zamanlarınızda neler yaparsınız? Mesela nelerden hoşlanırsınız?
Boş zamanlarımda spor yapmayı, kitap okumayı, doğa yürüyüşünü e, severim.
Müziği sever misiniz?
Severim.
Biliyorsunuz ben müzikle uğraşıyorum. Müziği çok seviyorum.
Reklam aralarında bile burada kendi kendine söylüyorsun.
Evet.
Güzel bir şey. Evde...
Dinlemiştiniz deminki şarkı, deminki şarkı dinlediniz mi?
He? Duydum. Yani duymamak mümkün değil.
İçeride. Nasıldı sizce?
Harikaydı.
<laughs> Teşekkür ederim, sağ olun. Zaten hani müziksiz bir yaşam düşünülemez zaten bu hayatta.
Evet.
Peki iki kişiden yorum alabilir miyim Esra Hanım?
İki kişiden yorum almak istiyorsun.
Arkadaşım Sabiha'dan ve Hülya'dan.
Sabiha ve Hülya. Buyurun.
Ben önce beyefendiye bir şey sormak istiyorum. Bayanın daha büyük emelleri var. Şarkıcı olmasında sıkıntı yaratır mı acaba size sahne alırsa?
Yaratmaz benim için şarkı söylemesi.
Tamam, Songül ben çok olumlu görüyorum. İnşallah olur.
De prenses gibidir.
Tabii ki, tabii ki. Nasıl büyüyorsanız anne baba evinde tabii ki yaşadığınız zaman, evlendiğiniz zaman da yaşayabilirsiniz yani bu şeyleri yani. Bu olan.
Peki Selami Bey gelecek. kırk dört yaşında. O da bir evlilik yapmış. O da evlat sevgisini bilen, e, Erzurumlu, şu anda hayatını yalnız sürdüren, spor yapan bir beyefendi. Hazır mısın?
Hazırım.
Alkışlarla Selami Bey geliyor.
Prenses peri sanıyor, ne hata yapsam geri sarıyor. Mitolojiden biri sanıyor, bendeki de saç o taç görüyor.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yunus çok beğendin.
Ben gerçekten çok beğendim beyefendi.
Number one, number
Peki.
Teşekkür ederim.
one.
Selami Bey merhaba diyecek, kendini anlatacak ama öncesinde bir reklam tanıtıcı ardından buradayız, ayrılmayın. Geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Merhaba.
Buyurun Songül ve Selami Bey.
Selam Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu öncelikle cumanız mübarek olsun. Herkesin cuması mübarek olsun buradan.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Nereden geliyorsunuz?
Ee, İzmit'ten geliyorum.
İzmit'ten. Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Ben e, e, kamu sektöründe özel bir hastanede e, hasta bakıcılık yapıyorum. Tek başıma yaşıyorum. E, bir evlilik yaptım. Üç tane kızım var.
Allah bağışlasın.
Yani söyleyeceklerim bunlar.
Sen savaşta aşkı karıştırmışsın. Çık o karanlıktan, siperinden. Sen beni hep düşman varsaymışsın. Sen rekabet iste, ben buna bayılırım. Kadının gücünü hafife alma. Erkeklik gururun vardı sanırım. Perişan olup zor durumda kalma. İstersen bana ukala mukala de, el üstünde tutulmuşsam hep ben kalırım. Prensesler gibiydim ben baba evinde, özgürlüğüme gölgeyi hakaret sanırım. İstersen bana ukala mukala de, el üstünde tutulmuşsam hep ben kalırım. Prensesler gibiydim ben baba evinde, özgürlüğüme gölgeyi hakaret sanırım.
İstersen bana ukala mukala de, prensesler gibiydim baba evinde. Sen prenses gibi miydin babanın evinde?
Evet. Bunu kendi sözledim ama şarkıyı tabii ki ondan öğrendim.
Hayır, sen babanın evinde prenses gibi miydin?
Yok, tabii ki hayır canım.
Her evlat babasının evinde.